Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Casper Laptop içini açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Casper Laptop, RAM, sabit disk, soğutma fanı gibi bileşenler işimiz olacaktır. İçini açtığınız takdirde değiştirmek ya da temizlemek istediğiniz bileşenlere sakince yaklaşın. Casper Laptop'un içini ancak bağlantı noktalarını çıkararak açabilirsiniz. İçini açtıktan sonra her şeye erişiminizin olacağını söyleyelim. Yani tüm elektronik aksamlara, bu sabit disk olabilir, RAM olabilir, farklı parça, anakart gibi hepsi Casper Laptop'un içinde yer alacaktır. Sadece bağlantı noktalarını sökerek Casper Laptop'un içini açabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Casper Laptop içini açma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.